Akmaral Ermekova, doğum günün kutlu olsun, nice güzel senelere ömrüm. Seni çok seviyorum, kurban olurum sana. Akmaralımdan başkası haramdır bana. Akmaralım benim günahım, benim duamsın. Acılarla dolu yalan dünyamda. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımdan başkası haramdır bana. Akmaralım benim günahım, benim duamsın. Acılarla dolu yalan dünyamda. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımı düşünürken geçmiyor zaman. İçimdeki sevdan Akmaralım vermiyor ama. Benim için Akmaralımdan başkası yalan yalan. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Benim için Akmaralımdan başkası yalan yalan. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaral Ermekova, seni çok seviyorum ömrüm, kurban olurum sana. Doğum günün kutlu olsun, nice güzel senelere ömrüm, kurban olurum sana. Akmaralımsız, Akmaralımsız viraneyim, daha beterim. Ölümlü dünyada kime giderim? Diz çöküp önünde Akmaralım yemin ederim. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımsız viraneyim, daha beterim. Ölümlü dünyada Akmaralım kime giderim? Diz çöküp önünde Akmaralım yemin ederim. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımı düşünürken geçmiyor zaman. İçimdeki sevdan Akmaralım vermiyor ama.
Benim için Akmaralımdan başkası yalan yalan. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Benim için Akmaralımdan başkası yalan yalan. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımdan başkası haramdır bana. Akmaralım benim günahım, benim duamsın. Acılarla dolu yalan dünyamda bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralımı düşünürken geçmiyor zaman. İçimdeki sevdan Akmaralım vermiyor aman. Benim için Akmaralımdan başkası yalan. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Akmaralım sensiz viraneyim, daha beterim. Ölümlü dünyada Akmaralım kime giderim? Diz çöküp önünde Akmaralım yemin ederim. Bir Allah'ım var Akmaralım, bir de sen varsın. Doğum günün kutlu olsun, nice güzel senelere ömrüm. Kurban olurum sana. Kurban olduğum doğum günün kutlu olsun, nice güzel senelere. Akmaral Ermekovam benim. Sevgimle, kalbimle, yüreğimle, en içten duygularımla, aşkımla doğum gününü kutlar. Cenab-ı Allah'tan nice güzel senelere, sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşam dilekleriyle dualarımın kabul olması için Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Kurban olurum sana Akmaral Ermekovam benim. Dualarım seninle ömrüm. Doğum günün kutlu olsun nice güzel senelere. Seni çok seviyorum. Akmaral Ermekovam benim.